Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün Kadri Gürsel'le hafta başını yaparken saat 14'te başlıyor biliyorsunuz. Tabii ki Suriye'de konuştuk, Suriye'de yaşananları konuştuk. Ve o sırada bana bir mesaj geldi. Mesaj, bu tür bana hızlı bir şekilde ulaştıran arkadaşım Ahmet Şık'tan geldi. Eee CNN Türk canlı yayınında altyazıda şöyle bir şey yazıyor. Bakalım tam olarak ne demişler. Terörist mazlum abdi öldürüldü mü? Terör örgütü kaynakları iki nokta üst üste mazlum abdi suikaste uğradı. Mazlum abdi kim? Suriye'de Suriye Demokratik Güçleri adı verilen Kürtlerin ağırlıkta olduğu yapılanmanın başındaki isim. Mazlum Kobani de deniyor ama Mazlum Abdi. Bu aslında PKK çizgisindeki YPG, PYD hareketinin şu anda Suriye'deki en önemli ismi. Daha önce bir iki ayında bahsetmiştim. Mazlum Abdi küçük yaştan itibaren Suriye'de o sırada yaşayan Abdullah Öcalan'ın yanında büyümüş. Birisi bir tür onun manevi oğlu gibi de görülebilir. Sonra bu hareket içerisinde yükselmiş. Bir ara Avrupa'da e, sorumluluk üstlenmiş. Daha sonra PYD-YPG yapılanmasıyla beraber adım adım bu hareketin en üst düzeyine gelmiş bir isim. Kelimenin gerçek anlamıyla bir apocu. Apocu. Birlikte fotoğrafları da var. Hatta böyle birlikte yüzerken. Öcalan ve daha çocuk yaştaki e, mazlum abdi fotoğrafı da var. Şu anda çok kritik bir dönemde Suriye. Malum güneyde e, Dürzilerle Bedevi Araplar çatıştı. Çam e, yönetimi Arapların lehine müdahil oldu. Bunun üzerine İsrail devreye girdi. Dürzilere sahip çıkma adı altında Şam'da Genelkurmay Başkanlığı'nı ve Cumhurbaşkanlığı'nı bombaladı. E, kendilerine bir tür stratejik ortak olarak görüyorlar. Ama bir diğer stratejik ortak olarak gördükleri de Kürtler. Şimdi Kürtlerin Suriye'de ne yapacağı merak ediliyor. E, zaten Türkiye'deki çözüm sürecinin ya da Terörsüz Türkiye denen olayın da bir ayağında çok ciddi bir ayağında Suriye var. Nitekim dün Erdoğan'a soruyorlar uçakta Kıbrıs dönüşü uçakta soruyorlar. Soruyu baktığınız zaman görüyorsunuz iki soru iki konu bir arada. Ne diye soruyorlar? Ee, öncelikle çözüm süreci ve terörsüz Türkiye hedefi sorusu. Bir de örgütün Suriye kolu PYD sürecin içine girme konusunda biraz direniyor mu? Bu konudaki düşünceniz nedir diye soruyorlar. Ve Erdoğan'ın burada verdiği cevap çok ilginç. Yakında meclis zemininde ilerlemelerin yaşadığına şahitlik edeceksiniz. Çözüm süreci bağlamında ya da terörsüz Türkiye. Biz terörsüz bir geleceği inşaat, inşa etmekte kararlıyız hedefimize ulaşmak için ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı ve sonuçta nereye varacağımızı çok net biçimde biliyoruz. Bölgemizde yaşanan hadiseler bir kez daha bu attığımız bu adımın doğruluğunu ortaya koyuyor. Tekrar ediyorum. Bölgemizde yaşanan hadiseler bir kez daha çok bir kez daha attığımız bu adımın doğruluğunu ortaya koyuyor şu anda İmralı bu konuyla ilgili her türlü desteği verdi, veriyor. İşin bu boyutu çok çok önemli. YPG'nin duruşu her an her türlü değişkenliğe uğrayabilir. Bu yaklaşımların bunların uzantısı olan SDG bakımından nasıl yansıyacağı da önemli. Yani Erdoğan Öcalan demiyor, İmralı diyor. İmralı ile her şey yolunda gidiyor olayın Suriye ile çok ilişkisi var ve orada SDg'nin ya da yPG'nin ne yapacağı önemli ve aslında topu bir anlamda öcalana atıyor ve konuşmasında yani uçakta sorulara verdiği cevapta çok açık bir şekilde İsrail'in Suriye'de güçlü bir ülke oluşmasını istemediğini ama kendilerinin eşşara yönetimine sonuna kadar sahip çıktıklarını söylüyor. Onları koruyacaklarını söylüyor. Ve bu anlamda da e, Kürtleri bu sürece dahil etmek istediklerini bir şekilde belirtmiş oluyor. Peki bunu nasıl yapacak? Bunu esas olarak Abdullah Öcalan üzerinden yapacak. Öcalan da bunu Mazlum Abdi üzerinden yapacak. Şimdi böyle bir ortamda siz dünyada hiçbir yerde olmayan bir haberi pat diye koyuyorsunuz. Yani bir yerlerde çıkmış olur. Yine doğru olmaz ama bir yerlerde çıkmış olur. Onu bile CNN Türk gibi bir yayın organı koymaz. Yani diyelim ki sosyal medyada yaygın bir şekilde mazlum abdi olayı var. Suikast haberi var. Bu tür mecralar devletin yörüngesinde olan mecralar bu tür haberleri yapmadan önce muhakkak onay alırlar. Şimdi burada ne oldu? Bunu CNN Türk'e kim yazdırdı? Ya da CNN Türk'ten kim bunu niye yazdı? Ortada fol yok, yumurta yok. Yani arıyorsunuz, tarıyorsunuz, bir yerde bir şey çıkar, dersiniz ki orada bir editör kanmış, aldanmış, heyecana gelmiş, çevrete kapılmış ve bunu oraya yazmış. Bir kere böyle bir şey olmaz. Diyelim ki oldu, böyle bir kaynak yok. O zaman ortada çok ciddi bir soru işareti duruyor. Şu anda iktidara en yakın haber kanallarından A Haber'le birlikte birisi olan CNN Türk ki ben kuruluşunda vardım, geldiği noktayı Zamanında Mehmet Ali Birand'ın genel yayın yönetmeni olduğu CNN Türk Ve şimdi geldiği nokta Neyse bir kenara bırakalım Çok geç, geçti üzerinden Niye bunu yaptı Çünkü yalan Hemen yalanlandı Ortada hiçbir işaret yok Saygın hiçbir Suriye'de çok etkili olan Haber ajansı Gazeteciler bunu yapmadı niye yaptı? Belli ki siyasi bir maksatla yapıldı. Açıkçası bunun siyasi maksadının ne olabileceğini tam kestiremiyorum. Şimdi bu konuya hakim olan bir takım arkadaşlarımla konuştum. Göz daha veriyorlardır dedi. Ama şunu anlamıyorum. Mazlum Abdi'ye Ankara'nın ihtiyacı var. Mazlum Abdi'ye bir şekilde suikaste orası vesaire yerine kim gelecek ya da bu suikastten kim sorumlu tutulacak? Dolayısıyla Kürtler nereye doğru yönelecek? Bir yıl soru var. Şu anda orada otoritesi olan, ağırlığı olan, kendini kanıtlamış ve sizin çok kolaylıkla ulaşabileceğiniz birisi var. Bu kişiyi niye devre dışı bırakmak istiyorsunuz? Ben bunu açıkçası anlamadım ama... Sonra şunu gördüm. Mehmet Metiner çok öfkeli bir şekilde CNN Türkiye birisi haddini bildirsin demiş. Tabii ki devleti yönelik çağrı yapıyor. Metiner bu konulara daha hakim olduğu için yani kim kime yakın, kim kimle ne yapıyor devlet içerisinde bildiği için o söylediğini bir şekilde ciddiye almak gerekir. Ama ortada hala böyle bir şey var. Başta çıkarttığım niye CNN Türk mazlum Abdi'yi öldürme ihtiyacı hissetti. Eline ne geçti? Niye yaptı? Tamam benim bu yayını yapmama neden oldu ama bakın o kadar hassas bir süreçten geçiyoruz ki bu tür dezenformasyon faaliyetleri ne amaçla yaparsanız yapın sizin elinizden çıkar gider ve ummadığınız sonuçlara yol açabilir. Onun için yani devleti kurtardığını düşünen ya da terörle mücadele ettiğini düşünen ne terörü hala mesela terör örgütü kaynakları terörist. Erdoğan kalkıyor hani Öcalan diyemiyor ama İmralı diyor. Artık terör mü kalmış? Devlet Bahçeli Öcalan'ı mecliste konuşmaya davet ediyor. Kurucu önder diye defalarca alkışlıyor. Siz hala neyin terörünü yapıyorsunuz? Bırakın bu dilleri. Kimi kandırıyorsunuz? Terör örgütü kaynakları demiş. Nerede bu kaynaklar? Yok böyle bir şey. Tamamen süreci terörize ediyorlar. Açıkçası bu. Neyse. Bu yayına kime ithaf ediyorum? Geçen Jacques Brel'e e ithaf ettim. Fransız şanson Fransız değil aslında Belçikalı ama Fransız şanson geleneğinin en üstün ismi şimdi Barbara'ya. O da Yeni şanson, Nouvel şanson geleneğinin ismi Barbara çok Türkiye'de çok bilinmiyor. Bilen biliyor tabii. 97 yılında 67 yaşında ölmüş. Ben Barbara'yı 1990'da Paris'te bir konserde izledim. O konser esle mücadele için düzenlenmiş bir konserdi. Benim esle mücadele eden Fransız arkadaşım ki bir yayını ona ithaf etmiştim biliyorsunuz. Jean-Pierre Tieck. Jean-Pierre Tieck ve arkadaşları beni götürmüştü. Barbara ile hastanede tanışmışlardı. Çünkü Barbara AC ortaya çıktığında kendini esle mücadeleye vakfetmişti. Hatta bir şarkısı var. Sidamur. Sida diyor Fransızlar. Amur aşk demek. Yani Ace Aşkı diye yaptığı da bir şarkı var. Hastane ziyaretinde Jean-Pierre'le tanışmış ve arkadaş olmuşlar ve o konserde gitmiştik. O zamandan beri o gün bugündür. Ben Barbara dinliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Size de dinlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok büyük bir şarkıcı en son hasta olmasına rağmen 96'da bir albüm yapıp kısa bir süre sonra hayata veda etmiş. Kendisini hep sevgiyle hatırlıyorum ve her gün istisnasız her gün dinlediğimi söyleyebilirim. O kadar Brel ve Barbara benim için iki vazgeçilmez. Belki de Fransız kültürüyle kurduğum e yegane ilişki son dönemlerde onu söyleyeyim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar İyi günler.